Edirne sokaklarındayken elbette dokuz sekizlikleri duyuyoruz ve ritme doğru gidiyoruz. Merhabalar, kolay gelsin. Hoş bulduk. Ee, hakikaten durma zor. Kaçmayın, gelin gelin.
Kaçmıyorum, buradayım.
Ne dinliyoruz şu an?
Şu anda Akıllı Selim'i dinliyoruz. Bu Deli Selim'in meşhur bir klarnetçi var, Deli Selim.
Deli Selim'i biliyorum. Ben Deli Selim'de bırakmıştım. Deli Selim altı yedi falan serisi vardı böyle.
yirmi otuz tane vardır. Rahmetli Deli Selim'in çocukları bunlar. Onlar da Akıllı Selim. Bunlar buranın yöresel grubudur.
Aha.
Bu da babalarının izinde yine böyle roman havasıdır.
Harika. Çok satıyor mu?
Çok satıyor.
Sarışını bir yana, esmeri ver bana. İstemem olmasın kaynatam kaynana.